Arkadaşlar merhaba, DryVize'ye hoş geldiniz. Bugün Sait Bey yanımızda. Sait Bey'in Almanya D tipi çalışma vizesi onaylandı. Sait Bey Haziran başında bizim yanımıza gelmişti ve İstanbul'dan geliyor kendisi. İstanbul'da birçok firmayı gezdi. Kendisine farklı farklı ülkeler de önermişler. Ama bize geldiğinde biz kendisinin belgelerinin Almanya'ya uyumlu olduğunu ve Almanya'ya başvurabileceğini söylemiştik. Şimdi sözü kendisine bırakıyorum. Sait Bey size başından neler geçti anlatsın.
İyi günler arkadaşlar. 7 Haziran'da DryVize'de Almanya D tipi vizemi başlattım. Kaan Bey'in de belirttiği gibi İstanbul'da farklı vize firmalarıyla görüştüm. DryVize ile işlem başlatma kararı aldım. 2 aydan az bir süre zarfında 7 Haziran'da başlattığım işlemlerim 5 Ağustos'ta sonlandı. Gönül rahatlığıyla İzmir'e gelip İstanbul'dan benim gibi işlem başlatabilirsiniz. Vize sürecimde bana yardımcı olan başta Kaan Bey, Betül Hanım ve Serpil Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Benim gibi Avrupa hayallerine ulaşmak isteyen arkadaşlar DryVize ile Avrupa hayallerinize ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi Sait Bey'i dinlediniz. Sait Bey ile yaklaşık 2 ay önce tanıştık. İşlemlerimize başladık ve kendisi Almanya vizesini D tipi olarak aldı. Videonun sonuna vize görüntüsünü de koyacağız. Biz kendisi çok güzel bir iletişim yakaladık. Çok da hızlı oldu işlemleri 81A sayesinde. Siz de belgelerinizin neye uyumlu olup olmadığını, hangi ülkeye başvurabileceğinizi öğrenmek için mutlaka bize uğrayın. Bazen farklı ülkeler düşünüp farklı ülkelere de başvuru sağlayabiliyoruz. Sistemin içerisinde belgelerinize, kişisel profilinize göre ülke belirleyin. Bir ülkeye kafanızda oturtup da sürekli bütün herkesin belgeli belgesiz oraya başvurmasından biz karşıyız açıkçası. İşte gördüğünüz gibi Sait Bey Almanya uyumluydu ve Almanya vizesini aldı. Şimdi haftaya kendisini Almanya'ya yollayacağız ve yeni hayatı başlayacak. Sen de DryVize ile Avrupa ülkelerine gitmek, yaşamak ve çalışmak istiyorsan bizlere mutlaka ya uğra ya da telefon aç. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.
It's a bit. No, say you don't see it. Your mind's.